بسم الله الرحمن الرحيم.
O sırada Mekkeliler olan bitenden habersizdi. İslam ordusunun beldelerine bir konaklık Merru Zahran Vadisi'ne yerleşip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle her birliğin ayrı ayrı ateş yakmasıyla oluşan ihtişamlı manzarayı gördüklerinde dehşete kapıldılar. Akılları başlarından gitti. Ebu Süfyan hemen Hakim bin Budeyl'i yanına çağırarak merakla etrafı kolaçan etmek için Mekke'den çıktı. Fakat Mekke çepeçevre kıskaca alınmış olduğundan İslam karakolu tarafından yakalanıp Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e getirildi. Hazreti Ömer Ebu Süfyan'ın öldürülmesi için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında dolaşırken amcası Abbas radıyallahu anh da onun affedilmesini talep ediyordu. Eşsiz siyasi dehasıyla değişik bir harp taktiği uygulayan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem amcasına hitap ederek Ebu Süfyan'ı al, ordunun geçit yerine götür, İslam ordusunun ihtişamını seyrettir buyurdu. Bu Kureyş'in reisi olan Ebu Süfyan'ın müşriklerin Müslümanlara karşı boş yere çaba göstermesini engelleyecek bir haleti ruhiyeye hazırlamak demekti. Böylece müşrikler mukavemet göstermeyince kan dökülmesi de önlenmiş olacaktı. Hazreti Abbas Ebu Süfyan'ı alarak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin işaret buyurduğu geçide götürdü. O sırada İslam ordusu hareket etmiş, birlikler halinde ilerliyordu. Her kafilenin imanlı yüreklerinden taşan Allahu Ekber sadaları arşa kadar yükselerek fezayı bir ağ gibi örmekteydi. Ebu Süfyan'ın bu manzara karşısında gözleri kamaştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin birliği geçerken de dehşet ve hayretini gizleyemeyerek "Ey Abbas, kardeşinin oğlu, saltanatını ne kadar da büyütmüş" dedi. Abbas radıyallahu anh müdahale etti. "Hayır, bu saltanat değil, nübüvvettir" dedi. Ebu Süfyan da evet, evet diyerek doğruladı. Sonra oradan ayrılarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldiler. Alemlerin efendisi sordular. Ey Ebu Süfyan, hala la ilahe illallah diyeceğin vakit gelmedi mi? Ebu Süfyan biraz düşündükten sonra kelime-i tevhidi söyledi. Ancak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i tasdik cümlesini telaffuz etmemişti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tekrar sordular. Benim Allah'ın Resulü olduğumu söyleyeceğin vakit gelmedi mi?
Ebu Süfyan bu suale biraz mühlet istediyse de Hazreti Abbas'ın ikazıyla kelime-i şehadeti bütünüyle terennüm etti. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu taltif sadedinde Mekke halkının emniyette olacağı yerleri sayarken kalbini İslam'a ısındırmak için Ebu Süfyan'ın evini de zikrederek şöyle buyurdular. Kim ki Mescid-i Haram'a girerse emindir. Kim ki evinden dışarı çıkmazsa emindir. Kim ki Ebu Süfyan'ın evine sığınırsa o da emindir. Serbest bırakılan Ebu Süfyan Mekke'ye dönerken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ashabına son hitabını irat buyuruyordu. Size karşı herhangi bir saldırı vaki olmadıkça hiç kimseye kılıç çekmeyiniz. Bundan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dört kola ayırdığı İslam ordusuna hareket emrini verdiler. Böylece Mekke dört bir taraftan yankılanan tekbir sesleriyle doldu. Sekiz yıl evvel iki deve ve dört kişiyle Mekke'den mahzun bir şekilde ayrılan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bugün Allah'ın lütfu ile on bin kişilik muazzam ve muhteşem bir kuvvetle mübarek beldeye giriyordu. O gün yurdundan çıkarılmış mazlum bir fert, bugün yurdunu ele geçiren muzaffer bir fatihti. Fakat o bununla asla gurura kapılmayarak devesinin boynu üzerinde secde edercesine bir şekilde, yani şükür halinde Mekke'ye giriyordu. Ashab-ı kiramın hali de aynıydı. İslam ordusu hiçbir mukavemetle karşılaşmadı. Bu hususta Ebu Süfyan'a tatbik edilen taktik bereketiyle onun Mekkelilerin Müslümanlara karşı koymamaları için gayret etmesi hayli netice vermiş, kimse muazzam İslam ordusuna karşı çıkmaya cesaret edememişti. Yalnız Halid bin Velid'in Mekke'ye girdiği yerde ufak bir çatışma olmuş, o da çabuk yatıştırılmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Fetih Suresini okuyarak ashab-ı kiramla birlikte Kabe-i Muazzama'ya yöneldi. Devesinden inmeden yedi defa tavaftan sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hak geldi, batıl yok oldu. El-İsra seksen bir ayeti kerimesini tilavet buyurarak elindeki değneğiyle Kabe'deki putları bizzat devirmeye başladı. Yalnız bir hayli yükseğe yerleştirilmiş bir puta erişemeyince yanında bulunan Hazreti Ali'ye, "Ya Ali, omzuma bas da şu putu devir" buyurdular.
Ancak Hazreti Ali teeddüp ederek, "Ya Resulallah, buyurun siz benim omzuma basın" dedi. Kendisi hiçbir peygambere verilmeyen büyük bir kuvvet ve kudret verilmiş olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'nin omzuna bastıklarında sekiz kişinin yerinden kaldıramadığı Hayber kalesini çekip koparan ve kalkan gibi kullanan Hazreti Ali'nin kolları ve omuzları bu ilahi ağırlığa dayanamayıp büküldü. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Ali, Allah yolunda bir peygamber omzuna çıkmaktan çekinme" buyurdu. Bu emri zarureten yerine getiren Hazreti Ali der ki, o mübarek omza çıktığım zaman öyle yükseldim ki başımın göklere değdiğini zannettim. Af Bayramı. Bu sırada Kureyşler Mescid-i Haram'a dolmuş, haklarında verilecek hükmü bekliyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sadece oradakilere değil bütün insanlığa şamil olan şu cihan şumul hutbesini irat buyurdu. Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız O vardır. Onun hiçbir naziri ve şeriki yoktur. Allah vaadini yerine getirmiş, kuluna yardım etmiş ve bütün düşmanlarımızı dağıtmıştır. Kabe hizmeti ve hacılara su dağıtma işi dışında bütün eski gelenek ve görenekler, mal ve kan davaları bugün şu iki ayağımın altındadır. Ey Kureyşliler! Allah sizden cahiliyet gururunu, babalarla, soylarla kibirlenmeyi giderdi. Bütün insanlar Adem'den, Adem de topraktan yaratılmıştır. Bu ifadelerinden sonra şu ayeti kerimeyi okudu. Ey insanlar! Doğrusu biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık ve sizi kibre kapılıp da övünmeniz için değil, birbirinizle tanışasınız diye milletlere ve kabilelere ayırdık. Allah katında en üstün olanınız, muhakkak ki ondan en çok korkanınızdır. Şüphesiz Allah bilendir. Her şeyden haberdardır. El-Hucurat on üç. Artık Mekke, Hubeydi'nin bir müjdesi olarak af, sulh, emniyet ve hidayetin iç içe olduğu ruhani bir fetihle asli sahiplerine yani ciğerparelerine sinesini açmıştı. Izdırap, zulüm ve meşakkatlerle dolu Mekke hasreti de nihayet bulmuştu. Yılların hüznü sürura inkılap etmişti. İşte bunun büyük bir şükranesi olarak tarihin en büyük affını sergilemek üzere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke halkına, "Ey Kureyş topluluğu, şimdi benim sizin hakkınızda ne yapacağımı sanırsınız?" diye sordu. Kureyşler, Biz senin hayır ve iyilik yapacağını umarak hayır yapacaksın deriz. Sen kerem ve iyilik sahibi bir kardeşsin. Kerem ve iyilik sahibi bir kardeş oğlusun dediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ben de Hazreti Yusuf'un kardeşlerine dediği gibi, size bugün hiçbir başa kalkma ve ayıplama yok. Allah sizi affetsin. Şüphesiz O merhametlerin en merhametlisidir diyorum. Haydi gidiniz, artık serbestsiniz buyurdu. Bir diğer hitabında da bugün merhamet günüdür. Bugün Allah'ın Kureyşleri İslamiyet'le güçlendireceği, üstünleştireceği bir gündür buyurdu. Bunun neticesinde birçok Müslüman katili ve canileri bile hidayet şerefine erdiler. Uhud Harbi'nde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Hamza'nın ciğerini hırsından dişleyen Hint de imanı mukabilinde Mekke'nin fetih günü affa mazhar oldu. Hint, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arkasına geçip "Ya Resulallah, beni tanıdın mı?" dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Harbi'nden beş yıl geçti halde Hind'in sevinç çığlığını unutamadığını belirterek ben o çığlığı hiç unutur muyum şeklinde cevap verdiler. Kelime-i tevhidin şanı hürmetine Hind'i de bağışladılar. Ebu Cehil'in oğlu İkrime sayılı İslam düşmanlarındandı. Mekke'nin fethinden sonra Yemen'e kaçmıştı. Karısı Müslüman olarak onu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına getirdi. Aleme rahmet olarak gönderilen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İkrime'yi memnuniyetle karşılayarak "Ey göçmen suvari, hoş geldin" dediler ve Müslümanlara karşı yaptığı zulmü yüzüne vurmayıp affettiler. Habir bin Esed de bir İslam düşmanıydı. Mekke'den Medine'ye devenin üzerine hicret ederken kasten Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Zeynep radıyallahu anh'ı deveden aşağı itmişti. Hazreti Zeynep hamile olduğundan çocuğunu düşürmüş ve ağır bir şekilde yaralanmıştı. Habir bin Esed bunun gibi daha birçok suç işlemişti. Mekke fethinden sonra kaçmak istedi ancak başaramadı. Daha sonra iman ederek huzuru saadete geldi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu da affetti. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de "Ey Resulüm, sen af yolunu tut, bağışla, uygun olanı emret, cahillere aldırış etme." El-Araf yüz doksan dokuz buyuruluyordu.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem canlı bir Kur'an idi. Kur'an ahlakı da en güzel bir şekilde onda sergileniyordu. Kendine ait bütün suçları hiç tereddüt etmeden yürekten affederdi. Lakin umuma karşı işlenen suçlar için hakkı tutup kaldırıncaya ve hak sahibinin hakkını alıncaya kadar onu kimse sakinleştiremezdi. Nitekim Mekke'de kabına varılmaz cihanşumul bir affın sergilenmesi yanında bazı ıslah olmaz cani ve hain müşriklerin de görüldükleri yerde ümmetin menfaati için öldürülmeleri hususunda emri peygamberi sadır olmuştur. Mekkeliler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bütün insanlığa numune olarak sergilediği af bayramının sururunu yaşarken öğle vakti girmişti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her zaman olduğu gibi yine ezan okuması için Hazreti Bilal'e emretti. Bilal radıyallahu anh bir zamanlar köle olarak akıl almaz işkencelerle ehad ehad diye inlediği günleri hatırladı. Artık zulüm zevale ermişti. Şimdi hür idi ve zafer kazanmış bir iman ordusu ile Mekke'deydi. Allah'a şükrederek Kabe-i Muazzama'nın üstüne çıktı. Yakıcı nameleriyle ezana başladı. Öyle içli ve yanık bir ezan okuyordu ki bütün Mekke dağları ve seması bu ulvi sada ile örülüyordu. Gökler mütebessim, yerler mesrur oldu. O gün okunan ezan-ı Muhammedi müminlere ebedi bir hatıraydı. Bu manzarayı gören müşriklerden birkaçı yazıklar olsun bize, köleler kadar da olamadık. Onlar nerelere ulaştı, bizler ne halde kaldık diye önceden yaptıklarına, yani o ana kadar hakikatten gafil kalmalarına hayıflandılar. Mekkelilerin beyatı. Öğle namazını edadan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Safa tepesine çıktı. Mekkelilerin beyatlarını kabul etti. Önce erkekler Müslümanlık ve cihat üzere Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme beyat ettiler. Sonra kadınlar beyat etti. Kadınların beyatı hususunda Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurmuştur. Ey Peygamber! İman eden kadınlar Allah'a ortak koşmamak, hırsızlık etmemek, zinada bulunmamak, çocuklarını öldürmemek, elleriyle ayakları arasında bir iftira uydurmamak, hiçbir güzel işte sana asi olmamak üzere sana geldiklerinde onların beyatini al. Onlar için Allah'tan mağfiret dile. Şüphesiz ki Allah gafurdur, rahimdir. El-Mümtehine on iki.
Kadınların beyatı sözle ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin elini batırdığı bir su kabına ellerini batırmak suretiyle tahakkuk etmiş, onlarla musafaha şeklinde bir beyat hiçbir zaman vaki olmamıştır. Emaneti ehline veriniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Haram'a girdiğinde zemzem dağıtma vazifesini yine Hazreti Abbas'a verdi. Ancak Kabe hizmetini o ana kadar güzelce yürüten Osman bin Talha Beytullah'ın kapısını kilitledi ve anahtarı teslim etmekten kaçınarak senin Allah'ın Resulü olduğunu kabul etseydim engel olmazdım dedi. Bunun üzerine Hazreti Ali radıyallahu anh da onun kolunu bükerek anahtarı zorla aldı ve Kabe'nin kapısını açtı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Kabe'ye girip iki rekat namaz kıldı. Daha sonra Hazreti Ali vuku bulan bu hadise dolayısıyla Hazreti Abbas radıyallahu anh'ın da teşvikiyle Kabe hizmetinin Abdülmuttalip oğullarında birleştirilmesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den talep eyledi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önce bu talebi kabul edecek olduysa da aşağıdaki ayeti kerimenin nazil olması üzerine bu vazifeyi tekrar Osman bin Talha'ya tevdi eyledi. Allahu Teala buyurur. Allah size emanetleri ehline vermenizi, insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Allah size böylece ne güzel öğüt veriyor. Şüphesiz ki Allah işiten ve görendir. En-Nisa elli sekiz. Bu ayeti kerimenin nüzulundan hemen sonra Hazreti Ali emri peygamberi muvacehesinde anahtarları Osman bin Talha'ya teslim etti ve ayrıca ondan özür diledi. Bu adalet ve hakkın tevzi'i karşısında şaşıran Osman bin Talha da büyük bir itminan içinde kelime-i şehadeti ikrar ederek Müslüman oldu. Şu hadisede de görüldüğü gibi emanetlerin ehline verilmesi çok mühim bir meseledir. Zira emanetler ehline verildiği zaman fertte, ailede ve devlette huzur ve sükûn devam etmiş, aksi durumlarda ise büyük imparatorluklar bile hak ile yeksan olmuştur. Tarih bunun nice misalleriyle doludur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde emanet mevzunun hassasiyet ve ehemmiyetini ne güzel aksettirir. Emanet ehline verilmediği zaman işte o zaman kıyameti bekle. Hulasa emanetin ehline verilmemesi kıyamet alametlerinin en mühimlerinden birini teşkil etmektedir.
Emsalsiz bir vefa. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem fetihten sonra Mekke'de on beş gün kaldılar. Bu arada Ensardan bazıları endişelenmişler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir daha Medine'ye dönüp dönmeyeceklerini düşünüyorlardı. Çünkü Allahu Teala ona doğup büyüdüğü mübarek ve mukaddes yerin fethini nasip buyurmuştu. Safa tepesinde dua etmekte olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ensar-ı kiramın bu tedirginliklerini sezdiler. Duaları bittikten sonra onları teşrif ederek konuştuğunuz nedir diye sordular. Onlar da endişelerini dile getirince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir vefa örneği olarak şöyle buyurdular. Ey Ensar! Öyle bir şey yapmaktan Allah'a sığınırım. Ben sizin memleketinize hicret ettim. Hayatım hayatınız, ölümüm de sizin yanınızdır. Bu ifadelerden sonra Ensar'ın endişesi zail oldu.